Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Yanımda da Merih var.
Haftada
Hoş geldin Merih.
hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Vehicle Tycoon oynuyoruz ve yarış bölümündeyiz. Merih'le yarış yapalım dedik. Fakat başka bir adam daha katıldı. Yenebileceğim insanlar.
19,
Ben Venom GT ile gireceğim bu yarışa.
14, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar bu oyunun en hızlı arabası değil. Ama ben bunu 5. seviyeye yaptım ve acayip hızlandı. Şu anda 296 gidiyor, göstereyim.
Bakalım. Bas. Basaydı kaderim. Bakalım kim yenecek.
296.
Basaydı kaderim.
Hatta Merih şu anda 296 yazıyor altında, değil mi?
Bak.
Arkadaşlar şu anda gösteremiyorum ama 296 298 gibi gidiyor. Şu anda kalibresini zorluyorum arabanın. Ve arkadaşlar daha fazla bu tür oyunlar için abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda istediğiniz oyunu yazın. Biz Merih'le onları oynarız, değil mi Merih?
Evet.
Arkadaşlar Merih'le bu tür daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kalibreyi size göstereceğim.
Böyle arkadaşlar. Konuşma.
Böyle. Merih de daha yeni başladığı için 3 tane arabası var. Ben de bütün arabalar açık. Şöyle göstereyim size. Merih'te Volkswagen Beetle var. Hyundai Agent var. Ve de Tesla Cybertruck var. Bende de var Cybertruck.
Benden de yarış yapabiliyor musun?
Göstereyim şöyle. Bir saniye.
Yarış pistinde.
Arabayı orijinal rengine boyayalım. Bende de Cybertruck var gördüğünüz gibi. Tamamen başarmışlar. İçini falan çok güzel yapmışlar. 5 kişilik koltuk olduğuna bakmayın arkadaşlar. İşte Merih de şurada. Şu Merih gördüğünüz gibi tekrar sonuncu.
Kafamda.
Merih ben tekrar yarışa girdim.
Ben girmeyeceğim.
Gel gel gir.
Girmeyeceğim ya. Kendin de yarış yapabilirsin. Belki oluyordur öyle bir şey.
Gel ben Aston Martin'le gireceğim.
Ben acıktım acıktım.
Ben sana ısmarlarım yemek, bırak. Merih 55.000 TL'm var.
Ben
Dur onu Taycan'a veririz. Arkadaşlar birazdan Taycan'larımızı da gezdireceğim. Merih gel.
kendi arabamla geziyorum.
Tamam gezebilirsin. Ben alıştırma yapayım.
Abi.
Hem hız testinden geçirmiş olayım Aston Martin'e.
Sen
Bu 158 gidiyormuş ya, yavaş. 5. seviye Tesla Cybertruck'tan daha hızlı ama normalde yavaş.
Ben başlamadan girdim abi.
Tamam, boş ver, sıkıntı değil.
Ben böyle gezsem de para kazanırım. Yarış pistinde gezeyim azıcık ben.
Merih, hızlı arabamı gördün mü?
Birazdan ben sana bunlardan hızlı bir araba vereyim. Twist'ini bak sabah nasıl yani? Ben sana onu vereyim.
Arkadaşlar, Merih'in arabalarını göstereceğiz birazdan. Taycan'la gezeceğiz Merih'in. 62.000 TL'si var Merih'in. Benim ise 659.000 TL'm var. İnanmayanlar için de göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar, o Roblox oynayanlar istek atabilir.
Aha.
Hesabımın adı 43 Semih 43. Merih'in hesabının adı Merih AFD. Hesabından istek atabilirsiniz.
Mor geldi, her neyse mordu.
Arkadaşlar, şimdi Merih'in Taycan'ına doğru gideceğiz.
Bekle, ben şuradan çıkayım.
Merih hala çıkamadı. Yok ya, bu yavaşmış. Aston Martin.
Allah. La illallah. Yarış katılmam lazım abi. Katıldım.
Aha, şimdi sen oradan çıkamazsın. Arkadaşlar, oyunun en hızlı arabası bu normalde. Ama ben 5. seviyeye yaptım bunu. Bu da azdı. Gördüğünüz gibi burada 296 yazıyor. Bunda ise kalibresi maksimum 268. Arkadaşlar, bir de Roadster'ım var. Tesla Roadster. Ben bunu 5. seviyeye yaptım. Ve bu da 278 motor hızında.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Şununla gidelim. Arkadaşlar, size Merih'in Taycan'ını göstereyim ben de. Gördüğünüz gibi bu araba çok hızlı. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.